Değerli üreticiler, 450 dekarlık sık dikim zeytin bahçemizin orta kısmı sayılır. Buradan şöyle bir sizlere göstermek istiyorum. Birazdan yine araca atlayarak o şekilde çekim yapmaya devam edeceğim. Pencereyi açtığım zaman çok fazla rüzgar gürültüsü oluyor. O yüzden pencereyi açmadan devam etmek istiyorum. Bakın gözlemlediğiniz üzere burası arazinin ortası sayılır. Ve şu şekilde herhangi bir problem yok. Her şey yolunda. Şurada bir otlanma söz konusu. Orayı da çalışanlar hemen temizliyorlar. Şöyle biraz daha sizlere bahçeyi gezdirmek istiyorum. Şu şekilde. Bakın. Nereden bakarsanız bakın harika görünüyor. Yani hiç sapma yok. Yani gerçekten harika şekilde işaretlemesi oldu. Bakın şöyle bakabilirsiniz. Ve artık 1 Mayıs itibariyle dikime başladık. Fidanlarımız Mayıs ayında yeri hazırlayabildik. O yüzden öyle geldi. Fidanlarımız gerçekten çok güzel şekilde geldi. Sözleşmesi bir yıl öncesinde yapıldığı için biz acele etmedik. Gerçekten fidancılarımız da çok çok iyi şekilde büyüterek teslim ettiler bize. Bu yüzden Agromillora ekibine çok teşekkür ediyorum. Fidanları oradan aldık. Hangi fidancı olursa olsun eğer sözleşmenizi önceden yapıp fidancıya da zaman tanırsanız iyi şekilde fidan alırsınız işin açıkçası. Ama fidanlarla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadık. Toplamda 76.000 tane fidan diktik ve 76.000 tane fidanın arasından en fazla 20 tane, 25 tane fire vermişizdir. Bunların bir kısmı, örnek veriyorum, bir hattı 4-5 tane sulama hattında bir problem olduğu için kuruma söz konusu oldu. Ve arada tek tük dikim hatalarından da kaynaklı olarak şeyler olabildi, kurumalar olabildi. Arazi şu şekilde devam ediyor. Burası biraz otlandığı için şimdi o kısımla mücadele edilecek. Sıra üzerine, yani ağaçların olduğu sıranın şu şekilde göstereyim. Üzerine ot ilacı atıyoruz. Geri kalan kısımlarını ise şu anda freze yapıyoruz. İlerleyen dönemlerde hiç sürüm yapmayı planlamıyoruz. Buralara ne yapılabilir? Yeşil gübre yapabilirsiniz. Fi ve benzeri ürünler yaparak hem azot miktarını hem de organik maddeyi arttırabilirsiniz. Bunlar planlar arasında tabii ki. Bakımı gayet güzel gidiyor. Sulama ve gübrelemeyi güzel şekilde bir program yaparsanız gerçekten güzel şekilde büyütürsünüz. Bu yüzden de iyi bir teknik ekibe ihtiyacınız var. O şekilde devam ederseniz Başarıya ulaşmama söz konusu değil bence. Ancak bazı işletmelerde görüyorum. Söz sahibi sadece bir çalışana vermişler. Mühendisliğini de o yapıyor. Her şeyini o yapıyor. Ve gerçekten böyle işletmeler ne yazık ki başarıya ulaşamadığını gördüm ben. O yüzden her işi ehline vererek bence yaptırmakta fayda var diye düşünüyorum. Bakın devam ediyorum. Ortasından devam ediyorum. Daha çevresinden dolaşmıyorum. Dediğim gibi bu araziyi gezmesi sadece etrafından en az yarım saatinizi alır. Yani güzel şekilde hızlıca gezmedikten sonra o şekilde zamanınızı alır. 1,5 metreye 4 metre aralıklarla dikimimiz söz konusu. Yine şeyleri işaretlemeyi söylediğim gibi GPS'te haritacımız Emin Bey yaptı. Çok çok sağ olsun. Hiçbir yerinde hata yok. Makinayla hasat edilecek. O yüzden dikim hataları olmaması çok çok önemli. Ve bunları büyüteceğiz. 3. yılın sonunda artık ağaçların mukavemeti arttıktan sonra bu hereklere de ihtiyacımız kalmayacak. Ve 3. yıldan itibaren verim almaya başlayacağız. Arazi şu şekilde devam ediyor. Video daha fazla uzamaması adına şimdi burada bırakacağım. Sizleri biraz daha görüntülerle baş başa bırakayım. Çevresinden dolaşarak, yani ciddi bir emek olduğunu görüyorsunuz. Çevresinde bu taşlar hep içerisinden çıkan taşlar. Yani şu şekilde adalar bile vardı. Onların hepsi şu anda ya toprağın altında ya da duvarların kenarında. Ha, bu arada şu kenarda da domuz girdiği için ne yaptık? Elektrikli tel çektik ve şimdi o problemi de çözdük. <clears throat> Bunu içeriden çekmek zorundaydık çünkü dışarıdan otların değmemesi adına ve ot temizliği zor olacağı için biz bu kenarlardan çektik. İlerleyen dönemde bu kenardaki çitlerimizi sağlamlaştırırsak gerek kalacağını düşünmüyorum. Bu şekilde arazinin son görüntüsü. Biraz daha çekim yaparak bırakacağım. Dediğim gibi pencereyi açtığım zaman çok fazla rüzgar geliyor ve ses bile anlaşılmıyor. O nedenle aracın içinden çekmek zorunda kaldım. Ve çekimleri de kendim yapıyorum bu arada, tüm çekimleri. Elimden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Sizler de abone olursanız videoları kaçırmamış olursunuz. Bakın şurada bir tane ada kaldı, örnek veriyorum. Bu ada gerçekten alt kısmında da çok fazla taş ve kaya olduğu için o adayı bırakmak zorunda kaldık. Böyle adaları da yani nasıl diyeyim, bir teras gibi kullanılabilir. Buradan bir gözlemevi gibi bir şey yapılabilir. Yani aşağı yukarı her yeri görüyorsunuz bu tarz yükseltilerde. Bu şekilde dolaşmaya devam ediyorum çevresinden. Nereden bakarsanız bakın şuradan da deniz manzaramız söz konusu.
Harika bir görüntü. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yani büyük alan yapmayı düşünen insanlar hiçbir şekilde gözlerini korkutmasınlar. Doğru bir ekiple çalıştıktan sonra her şey güzelce olur. Yani önemli olan dediğim gibi doğru yönlendirme. Yani en baştan en sona kadar doğru iş yaparsanız başarılı olmama ihtimaliniz yok. Söz konusu değil. O yüzden başlamak yolun yarısıdır. O yüzden hiçbir zaman cesaretiniz kırılmasın. Hiçbir zaman araziye küsmeyin. Herkes tabii ki yani ilgilenebileceği kadar büyüklükte araziler yapsınlar. Aksi takdirde insanlar kuruyorlar bahçeyi büyük heveslerle. Sonrasında bahçeyi bile uğramıyorlar. Böyle olunca da yani ne dikerseniz dikin, ceviz dikiyorlar, ceviz olmuyor diyorlar. Badem dikiyorlar, badem olmuyor diyorlar. Yani ilgilenebileceğiniz alan kadar, yani sizin gücünüz maddi olarak ve manevi olarak diyeyim, yani uzaktan arazi yönetmek çok zor. Yani dışarıdan gelip bahçe kuranlar var ve komple işçiye bırakıyorlar. İşçi ne kadar gübre kullanıyor, ne kadar ilaç kullanıyor bunu bile bilmiyorlar. Artık o çalışanın yani vicdanına kalmış bir şey. Eğer şey olmazsa da yani düzgün bir işte olmuyor. Yani vicdanlı birine de denk gelmezseniz gerçekten düzgün bir işte olmuyor. Sonrasında araziye küsüyorlar. Yani o yetişmiyor, bu yetişmiyor diyorlar. Yetişmemesi için hiçbir ürünün hiçbir nedeni yok. Tabii ki doğru ürünü seçmeniz lazım. Örnek veriyorum, buranın komple her yeri cevizli. Burası yani alınmadan önce bir yıl devam ettik. Burada ceviz olmayacağına karar verdik. Çünkü burası kazık köklü bir meyve ceviz ve geçirimsiz tabakalar var. Ve suyumuzda tuzluluk problemi var. Buna çok hassas ceviz. O yüzden en sonunda gördüğünüz üzere doğru bir karar verdiğimizi düşünüyorum. Burası artık 450 dekar, 500 dekar, yani tam olarak dekar olarak bilemiyorum. Toplamda 100.000 hedefiyle yola çıkıldı. 76 binini toprakla buluşturduk ve bu şekilde bir bahçe elde ettik. Umarım sizler de böyle bahçeler kurarsınız ve gerçekten güzel sonuçlar alırsınız. Görüşmek üzere, takip etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.